Coğrafi işaretli ürünler önemli noktalar. E, tüm dünyada, inanın tüm dünyada farklı farklı ülkelerde, farklı farklı şehirlerde çok fazla çalışmalar yapılıyor.
Zaten şu motto bizim için çok önemli. E, gelene, gelenekselden geleceğe, yani bizim e, sadece doğru gramajlarla yorumlayarak misafirlerimize tattırabilmek amaç. Hocamın da dediği gibi e, e, bunu tescillemek aslında. Çünkü birçok örnek verebiliriz. E, bir dolmayı Bursa'dan tutun e, Rize'ye kadar.
Üzümü, e, Bursa pideli köftesi, cevizli lokumu, cantı, tarhana pidesi, devam. Çok teşekkür ederiz efendim. Mikrofon alabilirsek lazım. Dana kıyma hayvanın karkasından kaburga kısmının olması lazım. Barış
Evet, şu anda e, başkanımız bir taraftan o kadar hızlı hareket ediyor ki e, eli gaz
diyor. Yani Balkanlardan gelen o köfte kültürü, işte bugün Tekirdağ köftesini, bugün e, Sakarya. Sizden birazcık karabiber, birazcık tuz yeterli.
e, hocam şimdi e, Sezer Ustam bir taraftan da pişireceğiz. Bu bizim için önemli bir konu, köftemiz.
Çok önemli. Yani hem hem de efendim pidelerin e, eskiden böyle gürgen, e, bir de köfte harcını yaptıktan sonra dinlendirmek gerekiyor. Hemen yoğurup değil de köfte şeyden, kafesten yapıldığı için, kaburgadan yapıldığı için kıyma, çünkü kaburga etine, daha doğrusu kaburga ürünler yaparken, yani co- coğrafi işaretli ürünler yaparken özellikle kesinlikle o dokuyu Başkanım siz de açabilirsiniz.
Evet.
Başkanımız küp küp doğruyorum. Küp küp doğrayacağım.
Evet, küp küp değerli hocam.
Pidelerimizi de şu şekilde efendim. Önce ince uzun.
Evet, misafirlerimize ikram edeceğiz.
İkram edeceğiz efendim. Sesinizi duyan lütfen gelsin. Üçüncü Bursa
Sadece esnaf lokantalarında olur.
Evet. Lokantamızın da menüsünde vazgeçilmez lezzetlerimizden.
Düşüncelerimiz çok güzel. Pideli köfte biliyorsunuz bizim Kayıhan pideli köfte diye geçer. Coğrafi işaret almış tescilli bir lezzetimiz. Gerçekten Bursa'ya gelenlerin de Kayıhan'a gidip bu lezzeti tatmasını öneriyoruz. Gastronomi Festivali'nde de bütün Bursalıları, Bursa'ya dışarıda gelecek olan yerli yabancı turistleri de on üç, on dört, on beş Eylül tarihlerinde Merinos Park'ta bu gastronomi festivaline davet ediyoruz. Gelsinler, hem lezzetlerin tadına baksınlar hem de gittikleri yerlerde tanıtımına da katkıda bulunsunlar.
Harika lezzetleri tanıtmak istiyoruz, birlikte paylaşmak istiyoruz. Topraktan sofraya bütün yerel tedarikleri ile birlikte bunları başarmak istiyoruz. Geçmiş yıllara göre bir sürü farklılıklar var.
Bunlardan birincisi kardeş şehirlerimizle olacağız. Uluslararası olacak artık gastronomi festivali. Farkındalık e, çadırımızda sokak hayvanları için yaptığımız çalışmaları paylaşacağız. E, Bursa'nın çınarları olacak. elli yılın üzerindeki köklü firmaları bizlerle olacak. Üreten kadınlarımız coğrafi işaretli ürünlerimizi artı unutulmaya yüz tutmuş Bursa mutfağının örneklerini sunacaklar bize. Aşçı derneklerimiz, gastronomi derneklerimiz yine bizlerle olacak. on yedi ilçemizle birlikte hareket edeceğiz. Bu amaçla bugünden itibaren Osman Gazi ilçemizde festivalimizin tanıtımına başladık. Daha sonra sırayla tüm ilçelerimizi ziyaret edip hem orada örnek bir ürünümüzü başkanlarımızla birlikte yapacağız. Akabinde de vatandaşlarımızı festivalimize davet edeceğiz. Gastronomi çadırımızda tadım tabaklarımız olacak. Tüm Bursa yemeklerinin özel tadımını gerçekleştirebileceğiz. Atatürk'ümüzün yemek masası yer alacak. Daha pek çok sürprizler yer alıyor. Konserlerimiz var. Çok keyifli, çok eğlenceli, çok farklı, çok güzel bir üçüncü gastronomi festivali bizleri bekliyor. Görüşmek üzere.
İçeride söylesin olsun. Yolları da canlar dayanmaz, dayanmaz, sarsam uyanmaz. Geç.